Herkese merhaba, ben Büşra. Bugün 2022 yılında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim. Toplamda 30 tane kitap seçtim. Bu kitaplar aslında benim uzun zamandır kitaplığımda olan kitaplar ve bir türlü okumaya fırsat bulamıyordum. Bu yıl dedim ki çok fazla kitap almam ve bu kitapları okurum. Umarım kendimi tutabilirim çünkü yeni kitaplar çıktıkça ben de almadan edemiyorum maalesef ki. Ama gerçekten kararlıyım, almayacağım. Zaten kitaplara da oldukça zam geldiği için. Bu 30 kitabı sizlerle paylaşacağım. Daha okunmayı bekleyen aslında bir sürü kitap var kitaplığımda. Hepsini göstermek istemedim. En çok merak ettiklerimi sizlerle paylaşmak istedim. Eğer aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda buluşabiliriz. Hangilerini sevdiniz, hangilerini sevmediniz merak ediyorum. Siz de benim gibi okuma planı yapıyor musunuz? Her sene düzenli olarak ben bu tarz okuma planları yapıyorum ve planıma sadık kalmaya çalışıyorum. Bir de ben geçen yıl da böyle bir video çekmiştim. Gerçekten çok sevildi o videoda. Bayağı izlendi ve çok güzel yorumlaştık. Gerçekten çok mutlu oldum. O videoda da bazı kitapları görmüştünüz ve ben geçen yıl okuyamadım. Zaten biliyorsunuz 2021 yılında bebeğim olduğu için çok fazla kitap da okuyamadım ama 2022 öyle olmayacak. Daha fazla kitaplara vakit ayırmaya çalışacağım. Şimdi kitaplara geçelim. 30 tane kitap göstereceğim sizlere. İlk kitapla başlayalım. İlk kitabım Ruh Adam. Ben bunu uzun zaman önce almıştım ve kitabımda uzun süre duruyor. Hatta alır almaz okumak istiyordum ama böyle bir türlü fırsat bulamadım. Sürekli erteledim, erteledim. Gerçekten çok merak ediyorum kitabı da. Bakalım, umarım severim. Bu şekilde bir kitap. İlk defa okuyacağım. Bakalım eğer yazardan bu kitabı seversem başka kitaplarına da şans verebilirim. Gerçekten merak ettiğim ve sevilen bir kitap olduğunu da biliyorum. Bir diğer kitabım Hayat Cesurlara Torpil Geçer. Bunu bana arkadaşım hediye etmişti. Elif, teşekkür ederim. Bayağıdır okumayı istiyordum aslında ama fırsat bulamadım. Kişisel gelişim kitaplarını aslında ben çok fazla da sevmiyorum. Biraz da ertelememin sebebi oydu. Bir de böyle diyalog şeklinde gidiyor. Şu şekilde bir tane sayfasını göstereyim, anlayacaksın ne demek istediğimi. Şöyle diyalog şeklinde gittiği için de pek elim gitmedi kitaba ama merak ediyorum. Çünkü arkadaşımın çok sevdiği bir kitap olduğu için ben de şans vermek istedim. Bakalım, umarım severim bu kitabı da. Bir diğeri Doğu'nun Limanları. Aslında bu kitapla yanlış bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Çünkü bu kitabı sanırım çok fazla sevilmiyor. Semerkant'ı ben okumak istiyordum ama bu kitabını almış bulundum. İndirimde bunu görmüştüm. Yazara da şans vermek istiyordum. Yine bu da kitaplığımda bekleyen kitaplardan da merak ettiğim kitaplardan birisi. Dediğim gibi yazardan okuyacağım da ilk kitap. Bu yıl böyle farklı yazarlara da şans vermek istiyorum. Bu da o yazarlardan birisi. Bir diğeri değişik bir kitap göstereceğim. <laughs> Bu bir dünya mutluluk, söyleyemedim. Şu şekilde bir müzikli bir kitap bu arada. Bu çok güzel bir kitap aslında. Yani ben öyle hissediyorum. Kitabımda böyle beni mutlu ediyor. Durması hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, böyle okumadım ama güzel olacağından eminim. Şöyle müzikli.
Yani bu müzik çalarken okuyamam büyük ihtimalle ama oraya bir şey takabilirim diye düşünüyorum. O şekilde okuyabilirim herhalde. Böyle farklı farklı insanların, farklı kesimden insanların mutlu oldukları anları anlatıyor. Aslında şuraya okursam daha iyi anlayabilirsiniz. Ufak bir yer okumak istiyorum. Bambaşka hayatları olan, farklı seçimler yapmış, dünyanın farklı köşelerinde yaşamış bu insanların bir ortak noktası var. Onlar her şeye rağmen mutluluğu bulmuş, bazen bir gülümsemede, bazen sevdiklerinin yüreklerinde, bazen de hayatın kendisinde ilham verici hikayelerden oluşuyor bu kitap. Gerçekten çok merak ediyorum. Böyle kısa kısa hikayeler var. Böyle her gün bir tane okuyabilirim diye düşündüm bu yıl. Böyle beni mutlu edeceğini düşünüyorum. Şöyle kapak tasarımı çok güzel. Bir de ben buna ücret ödemedim. Daha doğrusu Oku Oku vardı bir zamanlar. Kitap sepeti oldu artık. Oradan bana bu hediye gelmişti. Bu kitabı hediye ediyorlardı. O şekilde. Bu şekilde buraya koyayım kitaplarımı, görebilin siz de. Pardon, koyamadım şöyle. Evet, bir diğer kitabım George Orwell'ın 1984. Bu kitabı da yine merak ediyorum ve Hayvan Çiftliği'ni okuyup çok sevmiştim. Ama bunu okuyamadım. Yani 100 sayfa kadar okudum ve yarım bıraktım. Zaten o dönem ben çalışıyordum. Çalıştığım için de anladığımı pek fazla düşünmüyorum. Ama bakalım, göreceğiz. Bu sene tekrar şans vereceğim. Daha böyle sakin kafayla okumam gerektiğini düşünüyorum bu kitabı. O yüzden böyle güzel bir anımı yakalayıp bu kitabı bitirmek istiyorum. Bir diğer kitabım Yüreğimin Sesini Dinle. Ben bunu Kasım ayında okuyacaktım. Ama yine fırsat olmadı. Birazcık ağır ilerlediğini fark ettim ve yarım bıraktım. Yine okuma maratonunda görmüşsünüzdür bu kitabı. Ama bakalım <laughs> bu sene okuyacağım. Hatta bu yazarın neydi? Yüreğinin Götürdüğü Yere Git kitabı. Evet, hep unutuyorum kitabın adını. Onu ben çok sevmiştim. Bu da devamı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu kitabı da almıştım. Yine bu şekilde bir kitap. Bir diğer kitabım Evlenilecek Kadın. Yine merak ettiğim Doğan kitaplardan bir tanesi. Doğan kitap okumayı ben çok seviyorum ama gerçekten ücretleri fazla pahalı geliyor bana. Bilmiyorum, bu kitabı seveceğimi düşünüyorum. Hakkında pek bir bilgim yok. Bu şekilde. Yine Damızlık Kızın Öyküsü filmi ya da dizisi olması lazım. Uzun zamandır yine kitaplığımda duran bir kitap ve aslında dizisi ya da filmi miydi? Çok hatırlayamadım. İzlemek istiyorum ama önce kitabını okumak istiyorum ve seveceğimi düşünüyorum bu kitabı. Eğer ki okuduysanız yorumlarda belirtin, sevdiniz mi sevmediniz mi merak ediyorum. Yine yeni aldığım bir kitap, İsimsiz Kız kitabı. Gerilim kitabı okumayı ben çok seviyorum. Bu da aldığım son gerilim kitabı. Kitaplığımda okunmamış gerilim kitabı kalmadı. Bunu da merak ettiğim için aldım. Ephesus Yayınları'nın bir kitabı. İç kapağı da bu şekilde. Ciltli bir kitap. Bu aralar ben fark ettim ki aslında ben ciltli kitapları okumayı pek fazla sevmiyorum. Böyle fazla ağır ve yük gibi oluyor. Daha çok böyle kitapları okumayı seviyorum. Eskiden tabii bunlara bayılırdım. Böyle kitaplığım doluydu ama hepsini sattım.
Umarım bunu da severim. Dış kapağı hoşuma gitti yine de. Bakalım. Bu arada gerilim kitabı öneriniz varsa bekliyorum. Çünkü bu aralar fazla gerilim kitabı bulamıyorum ve önerinize ihtiyacım var. Bir diğer kitabım Küçük Kadınlar. Yine modern klasik. Yine bu da merak ettiğim kitaplardan ve sevildiğini, çok sevildiğini biliyorum. Ben bunu alırken bu kadar kalın olacağını düşünmemiştim. Ama bayağı kalın bir kitapmış. Bakalım. Umarım vaktim olur ve okuyabilirim. Yine bizim büyük çaresizliğimiz Barış Bıçakçı'nın bir kitabı. Yine yeni aldığım kitaplardan son alışveriş videolarımı izlediyseniz ki şuraya bırakıyorum alışveriş videolarımı. Oradan bakabilirsiniz. Bu kitabı da ben çok merak ediyordum. İlk bu kitapla başlamak istedim yazara. Beğenirsem diğer kitaplarına da şans verebilirim. Barış Bıçakçı'yı seviyorlar gerçekten. Seven çok seviyor ve bütün kitaplarını alıp okuyor diye biliyorum. Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu kitabım. Yine değişik bir konusu olan bir kitap olduğunu biliyorum. Kısaca okuyabilirim hatta size. Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu adlı yeni romanını okumaya başlamak üzeresin. Rahatla, toparlan, zihnindeki bütün düşünceleri kov gitsin. Seni çevreleyen dünya bırak belirsizlik içinde yok oluversin cümlesiyle başlayan Calvino'nun yazarlık dehasını konuşturduğu, Calvino'nun Calvino'yu okuduğu, okurluk ve yazarlık üzerine bir başyapıtmış. Yani böyle aslında kitap içinde kitap okuyacağız gibi bir durum söz konusu ve zor okunan bir kitapmış bu. Ben o yüzden uzun zamandır erteliyordum. Ama artık başlamam gerektiğini düşünüyorum. Yazarın diğer kitaplarını da merak ettiğim için bu yıl kesinlikle okuyacağım. Belki bunu Ocak ayında okuyabilirim diye düşünüyorum. Eğer elinizde varsa bir bakabilirsiniz, birlikte okuyabiliriz. Instagram'dan bana ulaşırsınız. Yine yakın zamanda aldığım Ülker Abla kitabı. Biliyorsunuz Antabus'u ben çok fazla sevmiştim. Bu da merak ettiğim yeni çıkan kitabı. Ben Seren Şahin'in dilini seviyorum, anlatımını seviyorum. Böyle hem mizahlı hem de dolu dolu anlatıyor gerçekten. Okursanız asla pişman olmayacağınız yazarlardan bir tanesi. Bence şans verin. Yine bu kitabı da güzel olacağını düşünüyorum. Ki bu kitabı şu anda Ayşen okuyor ve çok sevdi. Keşke sen de alır almaz okusaydın dedi. Bakalım kendimi tutabilir miyim? Tutamazsam 2022'de okuyacağım Ocak ayında ama belki de hemen başlayabilirim, bilmiyorum şu anda. Yine McEwan'ın Kayıp kitabı. Biliyorsunuz ben Sonsuz Aşk'ı okumuştum. Aralık ayında da Çocuk Yasası kitabını okuyacağım. Büyük ihtimal Ocak'ta da Kayıp kitabını okurum diye düşünüyorum. Merak ediyorum. İlk bu kitabını almıştım ama bu kitabıyla başlamak istemedim. Şöyle kısa da bir kitap. Zaten yazara eğer şans vermediyseniz bu yazarın kitaplarına bir bakmanızı tavsiye ederim. Asla pişman olmayacağınız yazarlardan. Yine şöyle bir seri göstereyim size. Osman, Yeşil Peri Gecesi ve Kapak Kızı. Kapak Kızı'nı Ayşen okudu, çok sevdi.
Yeşil Peri Gecesi'ni birlikte okuyabiliriz onunla. O da video paylaştı biliyorsunuz. Bunu birlikte okuyabiliriz bence de. Ben de buradan sana cevap vermiş olayım. İkimiz okursak daha iyi ilerleyebilirim. Şöyle de kalın bir kitap ama benim önce kapak kısmını okumam gerekiyor. Yani ilk bu kitabıyla başlamam gerekiyor diye düşünüyorum. Sonra Yeşil Peri Gecesi'ni okuyacağım. Ondan sonra da Osman'ı okuyacağım. Bunlar da böyle bir seri ama istediğiniz kitaptan başlayabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi bu şekilde bir sıralamayla okumayı planlıyorum. Bakalım, umarım bu kitapları da severim. Çünkü gerçekten çok övülen kitaplar, sevilen kitaplar. Ve Ayfer Tunç'un da dilini merak ediyorum. Anlatımını merak ediyorum. Umarım kulem yıkılmaz. <laughs> Ve Ayfer Tunç'tan benim aldığım Aşıklar Delidir ya da Yazı Tura kitabı vardı benim elimde. Bu kitap uzun zamandır, hatta 2019'da mı 2020'de mi ne almıştım. Bir türlü başlamak kısmet olmadı. Yani çok fazla popüler bir yazar değildi o zaman galiba. Ben de öylesine almıştım aslında. 7 liraya almıştım ta o zaman. Şimdi kim bilir fiyatı ne kadardır. Bu şekilde bir kitap. Umarım bunu da severim ama önce bu gösterdiğim kitapları okuyup daha sonra bununla başlamayı düşünüyorum. Yani bekletiyorum. Bir de Zorba kitabını göstereyim sizlere. Bu Zorba kitabını da yine Ayşen'le birlikte okuyabiliriz. O da okumamış. Birlikte yol alabiliriz diye düşünüyorum. Gerçekten yine merak ettiğim kitaplardan. Ve nedense bunu okumaya korkuyorum. Böyle ağır gelirmiş gibi geliyor. Sanki ilerlemezmiş gibi geliyor ama seveni de çok seviyor bu kitabı. Ben de merak ediyorum. Bakalım Ayşen'le okuruz inşallah. Ve son kitabım Körburun Hikmet Hükümenoğlu. Bu şekilde ödüllü de bir kitap aslında. Atilla İlhan Edebiyat Ödülleri almış. Roman ödülünü almış. Bayağı da kalın ve çok merak ediyorum. Yine çok sevildiğini biliyorum. Ve konusu da güzel aslında. Bakalım, umarım bu kitabı da severim. Böyle çok fazla bu videoyu uzatmak istemedim. Okuyacağım kitapları göstermek istedim. Zaten bu kitapları ben her ay düzenli olarak böyle 5 tane 5 tane okuyup bitireceğim. Ve yorumlarını sizlerle paylaşacağım. Konularını o zaman öğreneceksiniz. Sadece böyle sizi sıkmamak adına bu 30 tane kitabı böyle bir çırpıda size göstermek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de böyle okuma planları yapıyorsanız, kesinlikle okuyacağım dediğiniz kitaplar varsa yazarsanız sevinirim aşağıya yorumlar kısmına. Ben de hem sizden tavsiye almış olurum ve güzel kitaplarla tanışmış olurum. Şöyle okuyacağım kitapların hepsini sizlere gösterebilir miyim bilmiyorum ama bu şekilde görebilirsiniz. Kaldırmak istemiyorum. Bu şekildeydi benim okuyacağım kitaplar. Çok heyecanlıyım. Umarım 2022 yılında hedeflediğim 60 kitabın hepsini okuyabilirim. Burada 30 kitap var ama daha alacağım kitaplar var ve kardeşimin kitaplığından da alacağım kitaplar var. Onları getirmek istemedim. Sadece kitaplığında olanları siz gördünüz. Ama bunlar haricinde de bir sürü kitap okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Birlikte okuyabiliriz. Bu şekildeydi. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.